Günaydın arkadaşlar, haberlerimize hoş geldiniz. Bugünkü konularımız 12 yaşındaki çocuk yolun ortasında uyuşturucu satmaya başlamıştır. Diğer konumuz da bıçakla birisi saldıran ama millet yardım edeceğine Insta storyler, paylaşımlar yaparak yardım etmiyor. Orada kan içinde ölüyor. Diğer konumuzda pazarda bir dövüş çıkıyor marka yüzünden. Aynı ayakkabıyı 10 metre önde ucuza almayan tek marka üstüne yapıştırılmış diye pahalıya satılan ve bir yabancı adam görerek bunu kızarak dövüş çıkıyor. Ve son haberimiz Fransız olduğu bir çocuk, yani Türkiye'li olan bizim okullarda dayak yiyor ve ağır yaralanıp hastaneye kaldırılıyor. İlk konumuz işte 12 yaşındaki çocuk yolun ortasında bir adama uyuşturucu satıyor. O da tabii ki soruyor, sen bunu sen mi satıyorsun diye. İşte olaylar bu.
O nerede kaldılar? Getirdin mi?
Bende yok.
Nasıl yani, çocukta mı var?
Evet, beğenemedin mi?
Sen yaşın kaç ya?
12.
12 mi?
Evet, artık buralarda ben varım.
Tamam, yapacak bir şey yok yani. Getirdin mi?
Evet, sen de parayı getirdin mi?
Evet. Tamam.
Hadi.
Hadi.
İyi eğlenceler.
İşte ikinci konumuz da bıçakla saldıran, yaralanan kişi yardım edilmesine halinde orada kan içinde ama bizim insanlar işte Insta story yapmak için, paylaşım yapmak için adama yardım etmiyor, telefonla oynuyor. Burada gördüğünüz gibi.
Sende para var mı?
Yok ya, yürü git. Yardım edin! Yaralandım! Yardım edin!
Guys, look at that. It's so embarrassing.
Yaralandım! Polis! Ambulans! Kimse yok mu? Ne yapıyorsunuz?
Ölüyor. Yardım edin.
Şimdi reklamlar.
Baran gel dışarı gidiyoruz. Hep Kellogg's yiyorsun ya.
Evet, bu ne ya, Nesquik.
Gerçekten ama. Güzel.
He he.
Tabii canım tabii.
Aha, bu ne kadar güzel. Nesquik.
Nesquik en güzel Kellogg's çocuklar için. Nice.
İşte bizim bu konuda da marka üzerine pazarda dövüş çıkan iki adam birbirine girmiş halinde işte o anlar. Arkadaşlar ayakkabılar, ucuz ayakkabı, marka ayakkabı, süper fiyatlar.
Aa, Adidas. Ya gerçekten ben hep Adidas istiyordum.
Evet abla.
Abla.
190 TL. Yo yo, çok iyi.
Abla.
Çok
Ya çok fiyat çok. Öbür yerde 90 liraya gördün mü kandırıyor.
Ya vallahi çok pahalı bu. Başka bir yere gideceğim.
Millet kandırma.
Ne kandırması abi
Çok pahalı.
Millet kandırma.
ya? Kadını bırak, istediğini seçsin.
190 lira orada 90 lira 90.
Okay, wir haben eh schon verkackt.
Sen var ya sen.
Abi kendi işine bak, yürü git.
Die Flasche ist runtergefallen.
Alıyor mu abla? İyi karar abla. Hemen sana paketleyeyim abla.
Ja, nicht schon verkackt, ich hab
Bunu kaldırıyoruz.
Doğru olasın, doğru.
Al bunlar senin olsun abla. Parayı da alayım. Sağ olasın abi. Eyvallah. <laughs> Hayırlı günler.
Seninle görüşeceğiz biz de. Sen millet kandır bizim oradan.
Abi kendi işine bak. Ve son haberimizde, son konumuzda Fransız diyen çocuk aslında Türk olan bir çocuk nasıl dayak yiyor, bu kötü görüntüleri burada izleyebilirsiniz.
2, 3, 4.
Bakın aramıza yeni biri geldi. O da bizden.
Oo, yeni biri gelmiş. Gel tanışalım bir. Merhaba, ben Erdoğan.
Ben de Ervan.
Ervan.
Evet.
Ervan?
Ervan mı?
Ervan.
Erven. O ne ya? Ne biçim isim bu? Nerelisin sen?
Ben Fransa'dan, Paris'ten geliyorum.
Ya ama aslen nereden geliyor?
He.
Türkiye.
Ben Fransızım, Paris'ten geliyorum.
Yo, Fransız değilsin. Siyah saçın var ya. Beşiktaşlı şey pantolon var. Ne bu ya? Nerelisin sen? Söyle ya.
Ya ben Fransızım, Paris'ten
Yok ya, yok ya.
Fransız buna benzer mi?
geliyorum.
Türk değil misin sen?
Emin misin?
Ben Türk değilim.
Türk değilsin ama Türkçe konuşuyorsun şimdi.
Annen baban nereden geliyor?
Benim şey işte annem ve babam Türkiye'de doğup büyüdü.
He, o zaman Türksün sen ya.
Ama ben Fransızım.
Yok ya, ne Fransızı? Bak sen saçın siyah falan. Beşiktaşlı pantolon.
O nasıl olur?
Olmaz.
Ya ama söyle, nereden geliyorsun?
Ya ama ben Paris'ten geliyorum.
Türk müsün değil misin?
Değilim ben.
Ne diyor bu ya?
Duydun mu? Kapı!
Bugünkü haberlerimizin sonuna geliyoruz. Bu bizim tüm haberlerimiz. Yarına görüşürüz inşallah. İyi, iyi akşamlar arkadaşlar.